Bugün sizlere sıvı alüminyum filtrasyonunda kritik bir rol oynayan bir yöntemden bahsedeceğim. Derin yatak filtrasyonu, yani deep bed filtering. Sıvı alüminyum üretiminde metalin kalitesini arttırmak ve döküm kusurlarını önlemek hayati bir öneme sahip. Folyo üretimi, havacılıkta kullanılan düz ve yuvarlak külçeler ve elektriksel olarak alüminyum alaşımlarının kullanıldığı proseslerde görev alan malzemelerin üretiminde kullanılmaktadır. Derin yatak filtrasyonu özellikle kalite yönünden beklentilerin yüksek olduğu ürünlerde öne çıkar. Yüksek sıcaklıklara dayanabilen özel malzemelerden üretilmiş filtre yatakları ile yüksek verimli temizleme sağlar. Filtre yatağı genellikle alümina silika veya özel granüllerden oluşur. Granül boyutu çoğunlukla sıfır virgül beş ile iki buçuk milimetre arasında değişir ve yatağın yüksekliği elli ile yüz elli milimetre civarında tasarlanır. Sıvı alüminyum bu yatağın içinden geçerken oksit ve cüruf partikülleri granüller arasında tutulur. Filtrasyon süreci üç temel mekanizmaya dayanır. Mekanik sıkışma, yüzeye tutunma ve akış sırasında çarpışma. Metal yatağın içinden geçerken partiküller gözeneklerde sıkışır veya granüllerin yüzeyine yapışır. Bu sayede filtrasyon yalnızca yüzeyde değil, yatak derinliklerinde de gerçekleşir. Özellikle yirmi ila iki yüz mikron boyutlu oksit partiküllerinin uzaklaştırılmasında çok etkilidir. Derin yatak filtrasyonun en büyük avantajı yüksek sıcaklık ve yüksek debide bile sürekli filtrasyon sağlayabilmesidir. Her üretim sonrasında filtre plakalarının değişimi gerekmektedir. Operasyonel olarak diğer filtreleme tekniklerine göre sahada daha fazla özen gerektiğini belirtmek isterim. Sıvı alüminyumda akış hızı genellikle sıfır virgül üç ile sıfır virgül altı metre bölü saniye arasında tutulur. Filtre yatağının malzemesi, granül boyutu ve yatağın yüksekliği filtrasyon verimliliğini doğrudan etkiler. Yanlış tasarlanmış bir sistemde oksit tabakaları metal içine karışabilir ve döküm kalitesi düşebilir. Özetle Deep Bed Filtering sıvı alüminyumda hem yüksek verimli hem de güvenilir bir temizleme yöntemidir. Doğru tasarlanmış bir yatak filtresi metalin saflığını arttırır, döküm kusurlarını minimize eder ve üretim kalitesini güvence altına alır. Modern döküm tesislerinde bu yöntem işletme maliyetlerini düşürürken kaliteyi ve rekabetçiliği arttırır. Müşterinin beklentilerinin yüksek olduğu ürün gruplarında görev yapan endüstriyel bir çözümdür. Metalurji dünyasındaki diğer kritik ekipmanlar ve uygulamaları ele aldığımız başka bir içerikte buluşmak üzere. A K M Metalurji T V'yi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.